Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Blue takis deneyeceğiz.
Arkadaşlar daha önce kırmızısını denemiştik. Şimdi bunu aldık.
Hı. Şimdi arkadaşlar açıyoruz bir makas.
Ama hepsini açma, bak şuradan şöyle.
Ha, öyle yapacağım.
Arkadaşlar makas yardımı çok önemli. Makasların makası. Göründü mü? Göründü mü?
Kokusu. Oy, kokusu çok ağır.
Oo, arkadaşlar çok ağır. Biz bunu yiyebilecek miyiz? Sıra sesleri mi okunacak yoksa? <gasps> Mavi, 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 mavi. İçi böyle. İşte böyle. Acı mı?
Normal değil.
Diğerinden daha acı mı?
Hı. Arkadaşlar çok kadar.
Ben çok değilim. <gasps> Değil mi bu arada bu?
Arkadaşlar bu video böyleydi. Bu arada ben buna 10 üzerinden 10 veriyorum ama çok acı.
Yani böyle videonun daha fazla gelmesi için like atmayı
ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bye bye.